İskeleye geldim. İskelede bugün saat on birde e, tekne turu var. Tekne turuna katılacağım. Saat on bir ile altı arası. Tekne turuna doğru ilerleyelim yavaş yavaş. Hem etrafı da gösterelim. Şöyle göstereyim. Biraz da ileriden şey yapacağım. Burası iskele arkadaşlar. Karaburun iskelesi. Tura katılacağım tekne de gözüktü. Saat on bir ile akşam altı arası tekne turu. Fiyatı gayet güzel. Karaburun'a geldiğiniz zaman gördüğünüz tekne turuna katılabilirsiniz. Daha önce katılmıştım bir kere. Bu yaz tatilimde de katılacağım. Tavsiye ederim.
Ben gidiyorum.
Burası Dolungaz koyu.
Bugünkü e, tekne turu güzel geçiyor arkadaşlar. İlk koya geldik. Yaklaşık yedi saat sürecek.
Böyle bir serin serinlik var.
Hayır, onun şeyini
Biraz daha şişirsin mi oğlum baban simitini?
Bıçak sesi geldi nereden?
Mesela eve gelince üstüm modern bir herkes böyle rahat. Bazı aileler yer. Ben hayatta kesemem evde öyle. Bir de ben sevmiyorum. Evet. Bir de ben sevmiyorum koltuğa mesela e, dışarıdaki şeyi sevmiyorum.
Nereden atladım? Çocuklar zaten soğanla falan ben duruma göre eğer o bir kıyafet çok rahatsa, çok sevdiğim.
Bu bölge Bolcabük e, denilen bölge arkadaşlar. Şu anda burada e, tekneyle yüzme molası verdiler. Suları gayet temiz.
Biraz da kendimizi gösterelim. Bugün bayağı bir yandım, güneşlendim. Tadını çıkartıyorum teknenin. Bu tekne turuyla alakalı ayrı bir video hazırlayacağım. Videolarımı izleyerek beni, benim kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Burası Delikli Taş mevkisi. Koy olarak da düşünebilirsiniz.
Eşleşin her gün geldi.
Şu gördüğünüz kayanın altından yüzerek diğer tarafa geçilebiliyormuş. Geçenler varmış.
Veya diyorum hadi hep beraber bizi bakarken puzzle gibi şey çorap işleme yapalım.
Artık
Ay şu anda. Kesinlikle. Aber ich bin total eifersüchtig auf diese Frau da.
Burası çok derindi.
Vorne, vorne. Jetzt bin ich eifersüchtig.
O yüzden şurada.
Ayrıca
Değişik dedim ben sana. O e, şu tarafta da var aynı şekilde.
Evet. Tamam
Bayağı yuvarlağımsı olanlar daha çok. Bunlar yeni yapıldı.
Onlar böyle yeni yapıldı.
Evet, Delikli Taş mevkisine geldik tekneyle. Biraz yüzme molası.
Yapmaya çalışıyorsun. Bakıp mu yüzeceksin? O zaman.
Ama bekle, ama bak video çekiliyor, bir saniye bekler misin? Tamam hadi geçebilir misin?
Burada mı?
Burada yiyor.
Burada mı? Burada mı çekiliyor?
Nasıl?
Burada mı çekiliyor?
Orada sahile Atlama, atlayarak git. Aa, ne?
Evet, Delikli Taş mevkisine geldik tekneyle. Biraz yüzme molası.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Boncuk mu yüzeceksin? O zaman.
Ya bekle ama bak video çekiliyor. Bir saniye bekler misin? Tamam hadi. Geçebilir misin?
Burada mı?
Ne diyor?
Burada mı? Burada mı çekeceğiz?
Nasıl?
Burada mı çekeceğiz?
Niye sudan çekeceğiz?